Cihaz çalışıyor mu?
Cihaz çalışıyor abi.
Niye satıyorsun?
İhtiyaç.
Cihazı hiç kullanmadın mı sen?
Cihazı kullandım, onları sıfır aldım. İki kolu var abi. 512 GB.
Aklında bir fiyat var mı?
6500.
Zor satarsın o fiyatı. <laughs> Bana son iyi bir teklif yapman lazım. Bak cihazı test etmeden alacağım. Kolları test etmek, cihazı test etmek çok zaman alacak benim için.
Evet abi.
Onun için bana son güzel reddedemeyeceğim bir teklif yaparsan değerlendireceğim.
Reddedemeyeceğim bir teklif yapıyorum abi. 6001 TL.
<laughs> Sana daha güzel bir şey yapayım mı? Cihazını chatten satalım mı, ister misin?
Olur abi.
Valla.
Olur.
Çok daha pahalıya satarsın. Hatta şuraya da imzanızı atarsanız dostlar. Tamam, süper. Dostlar, Xbox Series S dostlar. İmzalı, bunu her zaman bulamayacaksınız. Tamir görmemiş 9. nesil kol 2 tane. Bunu 9'a satarsan sen daha karlısın değil mi?
Tamam abi.
Tamam.
Evet.
Aldığımız fiyatı söylemiyoruz sana.
Hiç söyleme gerek yok.
Tamam, okey.
Direkt. İBAN'ın var mı?
Var abi.
İBAN havaleleri soruyor. Kullanıcıdan kullanıcıya gelecek. Problem yok. Bunu almak isteyen arkadaş direkt bana hemen şu an destekte bir ben almak istiyorum desin. Benim mail adresine direkt mail alsın. IBAN'ı maille göndereceğim. Ama zamanımız kısıtlı. 3 dakikamız var. Anlaştık mı? 8.30'da yapar mıyız? Bir güzellik yapalım.
Abi 8.30'da yaparız.
8.30'da oldu. Son saniyede ben 5'e alacağım. 5'te sen iddiayı mı kaybediyorsun?
5'te iddiayı kaybediyorum.
Ben 7000 liraya telefon aldım, 6000 liraya sattım.
Estağfurullah. Tamam.
Yani onun 6001 TL'ye satması lazım ki beni geçsin.
Anladım.
Ben 5'e tablet aldım, 2500'e sattım.
Ha, anladım. Ve parayı şu an alman lazım. Parayı almazsan kaybediyorsun. Yani IBAN havale falan yok.
Evet.
Var var.
Vallahi.
İban
Bu arada bayağı mail geldi. İban ver. Bir dakika ver. Alper hazırla. Direkt hazırla. IBAN gönderiyorum sana.
Gelmiş.
Gelmiş mi?
Bu arada.
Tamam, süper. Alper teşekkür ederim canımsın.